Evet, bugün Minecraft oynuyoruz ama ağaçları craftlayabiliyorum. Ama bunlar özel ağaçlar, yani kömür ağacı veya elmas ağacı gibi özel ağaçlar. Bütün madenlerden craftlanıyor. Ama bana sadece bu madenlerden daha fazla vermiyor. Bana işlerinden aşırı güçlü eşyalar da verebiliyor. Daha fazla bu tarz içerikler için ve beni desteklemek için alttan kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı ve aynı şekilde yorum da yapmayı unutmayın. O zaman şimdi videoya geçelim. Hepsinden bir tane yapacaksak altmış dörtten fazla odun ihtiyacımız olabilir.
Ee, odun mu yoksa tahta mı?
Odun. Elitralarımız için bir de havaya fişekler falan da çıkabiliyor. Şu kömürü kazacağım şimdi.
Tamam, ben sekiz tane odun topladım.
Tamam, benim bir tane kömürüm var. Bir tane kömürüm var. Olayı sana da zaten göstereceğim. Bu arada acıkıyoruz. Yemek çıkıyor muydu hatırlamıyorum. Neyse sen... Aa, altın elma çıkıyor hem de steklerce. Büyülü altın elma falan çıkıyor. Neyse tamam. İlkini ben yapacağım, ikincisini sen yapacaksın.
Tamam.
Bak şimdi ver at odunları.
Al.
Şimdi şöyle etrafına sanki fırın yapıyormuşuz gibi diziyorum. Sonra tam ortasına dokuz bloğun tam ortasına kömür koyduğum zaman bana kömür bloğu veriyor. Aldığım zaman onu ve kömür ağacı oluşuyor gördüğün gibi. Sandığa bakıyoruz. Demir balta kazma çıkıyor. Bir tane çıkıyor ama al. Al bak şimdi.
Ben yo yo tamam al tamam.
Tahtaları kaz. Bak şimdi gel gel gel. Daha bitmedi gel. Tahtaları kazıyoruz. Hatta odunlarla alsam ba- merdiven yap, tamam mı? Kazıyoruz. Bak bir daha kazıyorum. Bir daha kazıyorum. Bak bak şimdi iyi izle. Bak sandık var tepede, bak gel. O sandıktan ne çıkacağını bilmiyorum işte. Bakalım ne çıkacak.
Hmm.
Büyülü eşyalar çıkacak diye düşünüyorum. Ben merdiven yapıyorum şimdi oraya. Gel. Sen de gel beraber bakalım.
Ama bu senin kazmandı.
Ya dur ya, direkt kazalım abi, ben fırını kazdım. Hepsi sana geldi. Bak bakalım ne oldu, ne var içinde.
Oha! Ee, beş tane netherite kılıç filan.
Hem de e, özellikle yedi yüz yirmi.
Elitra, ölümsüz ölmeme totemi. Al altmış dört. Al havai fişeklerin. Hepsini bölüştürüyorum kanka.
Tamam, hepsini at. Oyun bitti, tamam bu kadardı.
Ee,
Gördün mü?
Oha oyun bitti cidden.
Şimdi burada demir bulmamız lazım. Bak şurada mağara var. Demir bulalım bakalım demir ağacından ne çıkacak. Şurada devam.
Aa, dur meşale yapayım.
Aa, demir buldum. Evet, demir, bir tane demir kazdım, bana bir sürü demir verdi. Tamam, bu kadar demir yeter. Ham demirli olmuyor ama.
Meşe kütüklerini etrafına diziyor.
Ham demir değil ama pişmiş demir lazım, ben vereyim sana.
Tamam, pişmiş demir işte tamam.
Koy.
Koyuyorum.
Oldu mu? Oldu.
Evet.
Bak şimdi bak, bak bu golem çağırıyor.
Ha, golem verdim.
Bu golem çağırıyor bu makine.
Ha, demir baltadır o. Demir baltayı alayım.
Bak bak bak. Bak bu golem çağırıyor şu şey. Şimdi bakalım bunun içinde ne varmış.
Ha, basınca golem mi geliyor?
Aynen.
Bekle kırma ama bakalım. Tamam bakalım. Oo.
Şimdi yay bir tane al. Ölümsüz totemlerin al.
Aynen ben yay alayım.
Altın elma.
Kürek alayım.
Şunun yarısını aldım. Demirlere o kadar ihtiyacımız yok yani. Ha, zırhlardan alalım.
Balta aldım.
Kürek de alalım. Çapaya ihtiyaç yok.
Kanka kazma var mıydı kazma?
Kazma mı?
Aynen ka- kazma yok ya bende.
Kazma yoktu. Kazma yok.
Ölmeme totemini alayım mı? Ne olur ne olmaz.
Al al. Didekte dursun.
Al, havaya.
Havai fişek de al.
Yedekte iki tane ölmeme totemi duruyor neyse.
Normal altın elma vereyim mi sana? Ben zırhları giydim.
Yok gerek yok.
Bu zırhlar öküz gibi koruyacak şimdi. Demir bloklar salla. Tamam. Şimdi bizim elmasa ihtiyacımız var. Mineshaft bulduk. Lapis, kızıltaş her Bize vursunlar bak, iyi izle.
Evet, artık örümceklerden falan korkmayacağım.
Vur kanka. Yani.
Bekle bekle ben de yap. Oo burada güzel.
Aa, zümrüt. Zümrüt var. Oha, zümrüt ağacı yapabileceğiz. İki tane var hem de. Tamam dur. İki tane yok. Bende şu an steklerce zümrüt var. Aa, burada da sandık varmış.
Evet.
Sandıktan ne çıkacak lan? Bekle dur.
Oo elmas buldum. Elmas buldum.
Bekle dur.
Mega.
Aga dur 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 dur. Ka- ya da kaz ya. Hepsi zaten sana gelecek.
Yo yo. Hayır ama bende demir kazma var.
Ha ama sende kazma yok, kazma yok. Kazma yok sende. Dur dur dur, o zaman kazma.
Evet.
Nerede?
Burada burada.
Oha.
Altınları da kazma.
Şu an bende envanterim neredeyse doldu elmaslarla. Tamam abi, elmas ağacı da yapabiliriz. Dur o zaman.
Bana elmas pantolon yapalım bir ya.
Tamam, elmas pantolon değil zaten, elmastan netherite'e bütün eşyalar çıkıyor da. Ee, sadece bir stek elmas kalsın abi.
Kanka bak. Bak yüzüyorum bak. Nereye? Bak.
Kızıltaş da aldım. Tamam. Kızıltaş da aldım abi. Okey.
Lan sen ölüyorsun.
Ha, bende ne yok? Benim, benim zırhımda herhalde ateş, ateş koruması olmayabilir. Ama yok aga, sen şeyi... Çünkü sen altın elma yemişsin oğlum.
Ha, evet altın elma yedim.
Altın elmada ateş koruması var. Aa, lapis de bulduk, güzel.
Bu kadar oku ne yapacağız ya? Zaten ejderha bir vurmaya ölüyor.
Tamam, bir lapis de var, hadi gidelim. Erit şunları bir, ben de. Birinci en başta elmas mı yapalım? Yok, kızıltaş yapacağım en başta. Yaptım, sandığımız yok oldu. Oha!
Bir saniye.
Slime var, slime var. Şimdi ben direkt şurayı çat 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 çat. Oha! Şimdi yayın gücü aynı, yayın gücü aynı.
O kazma.
Göğüslük al, bir tane pantolon al. Şunu alalım.
Kazma aldım. Pantolon aldım.
Altın elmaları al.
Var. Bir tane altın elma aldım normal.
Şunun yarısını alayım. Al al al, bir sürü al, bir sürü altın elma var.
Tam bu kadar altın elmayı ne yapacağız zaten?
Bilmiyorum ki. <laughs> Tamam, her şeyimiz, bütün zırhlarımız tam neredeyse.
Havai fişek de alalım ne olur ne olmaz.
Evet, her şeyimiz tam, bütün zırhlarımız tam.
Envanterimizi boşaltalım bence bir temizleyelim.
Tek baltam yok benim. Aa, kazma da var, kazma da alabilirsin. Yap bakalım ne çıkacak, yok ben de merak ediyorum.
Arkanda zümrüt ağacı oluştu. Sandık klasik. Ee, balta çıktı. Aga.
Lan oğlum birbirimize vurduk yanlış.
Aga vurmasan iyi olur. Benim canım, ben ölmedim.
Bence de.
Ben de öldüm galiba lan. Yo, ben ölmedim.
Ya ben ö- benim ölmemezlik totemim de gitti.
Neyse. Köylü çağırma yumurtası. Demirci masası elitra. Büyülü altın elmaya gerek yok. Totem alabilirim. Ben totemin şöyle, sen de al, totem al. Kılıç var.
Totem ben de alayım.
Artık baltam da var. Lapis yaptım. Lapis sandığı. Lapisten şeyler. Bakalım neler varmış.
Ben o dur sakın üstüne.
Öküz gibi tecrübe iksirleri. Ben bunların hepsini basarım abi. Şimdi demirim var mı?
Demirim yok. Demirleri gereksiz diye attım ben.
Şu e, totem. Totem, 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 totem.
Heh.
Nereye attın?
Yani işte envanterimi boşaltırken bir yere attım işte kanka. Buralarda bir yerde yok mudur? Geliyorum. Haydi bismillah.
Birbirimize vurmamaya dikkat edelim yoksa totemlerimiz azalır.
G G aynen.
Aha uçtum. Ah.
Yani, ah.
Abi bu ne? Lan abi. Ah uçuyorum.
Ruhlu hızı var ruhlu. Çifte basıp
Abi kırmızı.
bence uçalım ben bir.
Abi lava düştüm.
Tam bir şey olmaz.
Neredesin?
Kanka dur havada biraz sakin olalım. Sakin olalım. Neredesin Megathil? Ghost'un oradayım ben. Heh gördüm.
Ben de oradayım.
Gel e, sen, seni takip edeceğim de sen kaybol. Sen gel şu maviliğe doğru gidelim Megathil. Beni takip et.
Tamam.
Kale falan bulalım uçarak.
Evet, amacım o şu an.
Ben seni takip ediyorum.
Aa, aa Bastion var burada.
İyi bulduk. Oha Beşine o kadar rahat gireceğiz ki. Yani çok zevkli olacak.
Hayır hayır hayır. Git git kaç kaç kaç, ölmemeliler, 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 ölmemeliler.
Bana vuran ölür lan.
Sakın sakın ölmemeliler, onlar ölmemeli.
Bana vuran ölür lan.
Aga ölmemeliler.
Tamam.
Öl ölürlerse hiç trade yapamayız onlarla. İyi yapmışsın. Hah. Oldu tamam, sonunda buradan öküz gibi altın alabileceğiz. Abi şu an ben bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir tane on bir stack altın bloğu var. Yeter mi?
on bir stack altın bloğu.
Evet.
Ha, dört tane indirincisi var bende. Sende kaç tane var?
Ben şu an daha toplu, daha hiç bakmadım. Bayağıdır duruyor ama. Gidelim mi artık?
Yeter bence de.
Gidelim ya, yeter. Aga, ben zaten normalde on altı tane aldığım zaman şükrediyorum. on sekiz tane de bende var. Sende kaç tane var?
Bende on bir tane.
İyi. Ee, şu altınları artık atabiliriz.
Aynen ben de attım.
Çünkü çok yer kaplıyor. Ta obsidyenleri sakın atma. Şimdi fortress arayacağız.
on tane obsidyen var bende.
Şimdi yapmamız gereken bir şey var. O da bunları pişirmek. Fırının var mı?
Yok ama taşım var kırk üç tane.
Tamam, netherite köşesini aldım. Craft table da aldım. Fırını da al sen. Fırını da al. Lazım olabilir belki.
Tamam.
İşte buradan abi düz bir biyoma gideceğiz. Karşıya doğru gideceğiz, tamam mı? Gerek yok, gerek yok.
Ne?
Ve ya sen nasıl... Yürü git ya. Bunları al bu arada. Tekrar lazım olursa diye.
Tamam.
Ne var? Ha.
Bir şey yok ama havai fişek var.
Havai fişek.
Lan hepsini alma lan.
Aynen havai fişek.
Ha, otuz ikisini bırak.
Heh. Şunu salla, gereksiz.
Netherite bloğu zaten bir işimize yaramıyor.
Totemleri al. Totemleri al. Tamam, buradan uçuyoruz. Hazır mısın? Buradan devam edelim. Aa, aa burada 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 burada. Burada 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 burada. Burada.
Oo güzel.
İşte Blaze'leri öldürmemiz lazım.
Bir tane Blaze öldürdüm mü yeter zaten.
Ha doğru lan, şurada bir tane Blaze var. Dikkatli öldür, aşağı gitmesin.
Tamam.
Biraz da ben alayım.
iki altmış dörtlük tamam işte.
Şimdi nereye doğru gideceğiz?
Arkana kanka, buraya doğru.
Bu tarafa doğru. Bu arada biz aslında Enderman öldürsek de boş boş piglinlerle trade yaptık. Enderman öldürseydik yine aynı şey olacaktı ki. Bak şimdi iyi izle bak. Enderman'ler var ya, bak şimdi iyi izle. Kızdırdım Enderman'i.
Oha hepsi bana gel. Oha bütün envanterim doldu.
Ben ne dedim sana? Keşke ejderha Enderman öldürseydik. Evet at. Aa geri.
Aa geri diyor.
Tam burası.
Buradan kazalım o zaman. Direkt altına doğru kazdın mı?
Evet öyle kazdım. Ve geldim. Aşağı atla sen.
Allah ben fazla kazdım.
<laughs>
Dur yukarı çıkıyorum. Obsidian'le çıkabilirim yukarı.
Abi. Biraz evet fazla kazdım. Obsidyenle vay zengin, hadi gel. Aa geldik geldik. Burası. Burası.
O hemen bulduk iyi. Bekle tamamlayayım ben.
Şimdi şöyle bir şey denemek istiyorum. Çok bekle bekle. Kırabiliyor muyum ben bunu? Yok, kırma hiçbir zaman yok.
Koy.
Aa kalmadı, bitti, oyun bitti.
Geri iki tane.
Şimdi ölmemeliyiz, tamam mı?
Şu.
Hemen atladım mı lan?
Evet kanka ama boşlukta mı şey oldum anlamadım.
Şimdi uçarak gidiyoruz, uçarak. Gel. Lan uçamadım. Ejderhaya Ejderha bize vursun, dur bekle.
Oğlum ben
Dibine gideceğim, bana vursun. Oha bak bana vurdu.
bana da vur. Bana da vurdu.
<laughs> Evet.
Oo game bitirdik.
Oyunu bu kadar hızlı şekilde.
Easy. Easy ya easy.
Ejderha oy
Ez ya. Bu kadar ez miydim be?
Oho. Endermanlar gelin lan, çat çat çat, gelin lan, gel lan gel. Gelin lan, hepiniz gelin lan bütün Enderman.
Ender, ejderha Enderman'lerle savaşalım şimdi buradakilerin hepsini.
Hadi gel. Oh, ben seviyeleri çalayım bir saniye bekle.
Ses şu an o kadar yüksek ki abi. Ses o kadar yüksek ki.
Oh,
Evet, bu bölümün sonuna geldik. Daha fazla bu tarz videolar için kanalıma abone olmayı, video like atmayı ve aynı şekilde yorum yapmayı unutmayın. O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Hadi V S. Hadi üç.
Ben seni görmüyorum.
Ben ölüyorum ki sana vurdum.